İnsanlarda, canlılarda, bitkilerde, her yerde altın oran vardır. 1.6'lık bir oran vardır. Allah onu kullanır. Her yerde matematik düzgünlük, geometrik keskinlik vardır. Ve mükemmel bir sistem üstüne kurulmuştur bütün kainat. Mesela bak bu gülde altın oran vardır. Mükemmel bir sistem ve güzellikle, estetikle Allah yaratmış maşallah. Bakın kerata <laughs> güzelliğine bakın.
Muhteşem.
<laughs> Maşallah.
Evet.
Mesela yine bak altın oran burada da kendini göstertiyor. Yani teknik müthiş bir mükemmellik vardır bütün yaratılanlarda. Hem matematik bir düzgünlük, bütün kainatta matematik sistem vardır atomun yapısında ve bütün evrende ve bütün canlılarda hem Cenab-ı Allah simetriyi kullanır, yani geometriyi, hem de matematiği kullanır.
Hı hı. Hı hı. Bununla ilgili ayrıntılı bilgi için de www.altinoran.org adresinden ayrıntılı bilgileri alabilirsiniz.
Evet. Evet. Mesela bakın burada da bu sevimliliği de tam anlamıyla altın oran var. Müthiş bir teknik düzgünlük var.
Evet, muhteşem.
Acayip sevimli kerata. <laughs> Maşallah.
Maşallah.
Hepsinde bir teknik düzgünlük vardır, simetri vardır.
Evet.
İnsanda da öyle. Tam simetriktir ortadan. Ki tam yani bir tohumlarda, herhangi bir çiçekte, herhangi bir böcekte hepsinde bunu görebilirler. Mesela her papatyanın ortasında her şeyde böyle bir altın oran var. Her canlıda bu görülüyor.
Evet.
Evet. Mesela kozalağın kabukların diziliminde saat yönünde 8 sıra kabuk pulu varken saat yönünün tersine 13 sıra kabuk pulu bulunuyor. Bu sayılan birbirine bölümü 1.10'da 6'yı yani altın oranı veriyor. 1.6'yı.
Evet.
Hepsinde vardır bakın dikkat ederseniz. Bunların tamamında Allah böyle matematik teknik bir düzgünlük meydana getiriyor. Bu çok büyük bir mucizedir.
Nasıl bir ilahi denge?
Yani evet bütün canlılarda var.
Evet, evet, evet.
İnsan yüzünde de kullanıyor. İnsan bedeninde de kullandığı Allah'ın bir ölçü. 1.6. Bakın her şeyde bu kendisini göstertiyor. Bu çok çok büyük bir mucizedir.
Çok büyük mucize. Evet hocam.
Her şey ince, böceklerde, kuşlarda, yapraklarda, ağaçlarda, her yerde bu Allah'ın kullandığı bir ölçü. Evet. Mesela bir karnabahar türünün sarmaları saat yönünde 13, saat yönünün tersine ise 8 adettir. Bu sayıların birbirine bölümü 1,6 yani altın oranı verir diyor.
Evet.
Mesela kara hindiba bitkilerinin rüzgarda uçan tohumların dizilişi de kusursuz bir matematiksel orandadır diyor. Bakın burada da görüyorsunuz meyvelerde, çiçeklerde hepsinde altın oran kullanılır. Çok, çok büyük bir mucizedir. Allah biz her şeyi bir ölçüyle yaptık diyor Cenab-ı Allah Kur'an'da. Bütün canlılarda ve bitkilerde bu ölçü kullanılıyor. Bu insanların pek bilmediği bir şey. Çok mühim bir şeydir bu.
Çok evet enteresan hocam yani büyük bir mucize ama.
Evet, bilinmiyor evet. Mesela evet, kar tanelerinde her şeyde bir matematik düzgünlük vardır.